Herkese merhabalar arkadaşlar. Şimdi kısa orta vadede bir e, altın, gümüş ve platin analizi yapacağım. E, şimdi gör, dün takip edenler e, fark etmişlerdi. Çok sert bir satış geldi e, altın, gümüş ve platinde. Yani bunun sebebini çok yani merak etmiyorum açıkçası. E, yani uzun vade yatırımcısının da çok merak etmesine gerek yok. Yalnız e, aşı haberiyle beraber bir risk iştahının oluşması e, ve borsalara bir akın. Yani herkesin borsaya doğru yönelmesi ve gümüşün, altının işte e, ve platinin satış yerken borsaların devasa miktarlarda yükselmesi e, ve tam kapanış sırasında da sert bir satışla noktalandı. E, şimdi aşı bulunursa altın, gümüş, platinde e, zayıflamalar olur deniyor. Arkadaşlar olmaz. Yani neden olmaz? E, şöyle söyleyeyim. Aşı bulunsa da bulunmasa da e, daha önce de söylemiştim. Yani yeryüzünde bulunan işte iki yüz yıldır, iki yüz elli yıldır basılan para kadar e, sadece üç dört ayda bir para basıldı Amerika'da. E, yalnız Avrupa hiç durmuyor yani. Avrupa sürecin başından beri bir yıldır para basmaya devam ediyor. Keza e, diğer ülkelerde para basmaya devam ediyor. Onun için yani bu aşı bulunsa da ufak tefek geri çekilmeler mümkündür. Yalnız e, bu nihai hedeflerimizi yani özellikle e, şöyle haftalıkta gösterecek olursak yani bu elli, elli bittikten sonra da seksen beş dolar hedeflerimizin hiçbirisinin önüne geçmeyecektir arkadaşlar. Şimdi tabii bu şöyle küçük bir moral babında bir konuşma olsun istedim. Çünkü çok fazla soruluyor. E, altın, gümüş düştü. Yani satsak mı, satmasak mı? Açık konuşmak gerekirse ben şu anda gümüş almaya başladım. Yani bu zamana kadar almıyordum. Şuradaki satışta biraz üzü, şey, yükselişte üzülüyordum. Yani e, hatta Twitter'da bununla alakalı da bir açıklama yapmadım. E, artık gümüş toplamaya başladığımı da söylememiştim. Şurada bir heyecanlanmadım değil yani. E, hareket burada gümbür gümbür, yani çıkmaması gereken hareket. E, daha seçimlerle alakalı netlik ortada yokken çıkmaması gereken hareket. Böyle yükselmeye başladığında bir açıkçası e, ikileme düşmüştüm ama e, bu düşüş beni açıkçası rahatlattı ve artık ben arkadaşlar diplerden mal toplamaya başladım. Tek seferde de almıyorum. Vaziyete göre gözleyeceğim. Şimdi kısa vadeli, önce hemen böyle anlık kısa vadeli bir analiz yaparsak arkadaşlar, dün saat bir itibariyle başlayan satışta şöyle aşağı doğru bir bearish flag formasyonu vardı. Kırdı. Evet, şurada gördüğünüz, bakın şurada bizim çok uzun zamandır çalışan bir direnç hattımız var. Her daim yukarıya direnç, aşağıya da destek rolü oynamıştır. Ee, buraya çarptıktan sonra arkadaşlar bakın hem buradaki bearish flag formasyonu aşağıya kırdı hem de yukarıya çarptıktan sonra bizim direnç hattımızdan reddedildi. Şimdi direnç bölgemizden reddedildikten sonra arkadaşlar gördüğünüz gibi ekseriyetle biz yirmi üç dört seviyesini test ediyoruz. Bakın şurada da aşağı yukarı bir yirmi üç altı seviyesine kadar gelinmiş. Yani yirmi üç dört artık bize bir test seviyesi olur. Ee, Büyük ihtimalle bir yirmi üç dört denenecek gibime geliyor kısa vadede. Yani böyle bir birkaç saatliğine yirmi üç dörtler denemeleri gelebilir. Şimdi şöyle bir formasyon o, görüyorum ben internette. Ya işte bu hareket bu yirmi altıdan geldi. İşte yirmi üçten döndü. Biz bunu buradan alalım, buraya koyalım. Yani yirmi bir doksan beşler mümkün müdür? Teknik olarak mümkündür ama arkadaşlar temel olarak söyleyeyim artık çok zor. Yani çok sıkışma oldu ve çok büyük badirelerden sonra bile gümüş çok büyük satışlar, yani daha ben daha büyük satışlar beklerdim aslında bu zamana kadar ama diri bile durdu, yani güzel bile durdu. Onun için teknik olarak bakın yirmi bir sekizler hala mümkündür. Hatta bunu günlükte göstereyim. Bakın teknik olarak yirmi bir sekizler hala mümkündür. Burada çünkü bir destek hattımız var. E, hatta teknik olarak yirmi seviyesi, on dokuz sekiz ve yirmi seviyesi bile hala mümkündür. Trendi bozmaz. Ama temel olarak artık e, ben bunun çok fırsat bulmayacağım, çok imkanının kalmadığını düşünüyorum. Bunu da neden düşündüğümü size şöyle göstereyim arkadaşlar. Bakın artık hareket e, dip toplamaya başladı. Yani diplerini kaldırmaya başladı. E, gördüğünüz gibi arkadaşlar hareket tepede arttırmaya başladı. Ben diyor ki artık yavaş yavaş bana yol göründü diyor. Yükseleceğim diyor. Yani siz ne yaparsanız ben yapın, ben yükseleceğim diyor. Şimdi buradaki hareketi belki bir başlangıç olarak biliyorsunuz, yani bunu kaldıraçlı piyasalarda yapan arkadaşlar var bu işlemleri. İşte yüksek kaldıraçlarla mesela buralarda kaldıraçları olan arkadaşların özellikle şuradaki yirmi beş altı üzerindeki seviyelerde gerçekten kuvvetli alımlar olmaya başlamıştı. Belki buradaki hareketi durdurmak için hareket, hacimler tam toplanmadan işte kaldıraçları patlatmak için de bir sert satış, işte borsaya doğru beraber kayışta panik satışları da devam etmiş olabilir. Ben kısa vadeli gümüş yatırımcısına e, ufak bir, yani belki bir, bir hafta, bir buçuk hafta daha bir bekleme mühleti var gibime geliyor benim. Yani bir, bir buçuk hafta içerisinde hareketin başlayacağı kanaatindeyim. Ee, yani şöyle söyleyeyim arkadaşlar, on beş Aralık'tan sonra yok. Yani on beş Aralık'a kadar aldınız aldınız. Benim kanaatim on beş Aralık'tan sonra e, gümüş yeni bir alım fırsatı vermeyecek gibi. Çünkü şöyle bir geriden bakacak olursanız arkadaşlar, bakın şurada konsolide olamayan hareket burada konsolide olmuş vaziyette. Bunların hepsi gümüş için konuştuk. Şimdi gümüş için daha fazla uzatmak istemiyorum. E, hemen bir altına bakalım. Altında Twitter'da ben daha önceden de bahsetmiştim. E, şurada yukarıda oluşan büyük bir flag formasyonumuz var. Yukarıya kırmıştı. Yalnız ben e, bunu bu yukarı kırmanın, yani Twitter'da çok galeyana gelmedim. E, bununla alakalı mesela tamam artık e, gold yukarıya doğru kırdı, yolu açık falan diyemedim. E, net bir şekilde konuşacak olursak yani bin dokuz yüz otuz üzeri bin dokuz yüz yirmi üzeri duruşlar güç göstergesi ama yani temel haber akışları bunu desteklemiyordu. Yani şöyle konu-, açık konuşmak gerekirse tam seçimin yeni ortasındayız. Trump dava açıyor. Ee, yani e, Şeyin başı başkanlığı tamam belki resmi olmayan sonuçlara göre Biden aldı ama daha ortalıkta netlikler yok. E, ve şu anda arkadaşlar altında kim ne derse desin risk off misyonunu üstlenmiyor. Yani üstlenemedi. Yani kim ne derse desin. Şimdi altın bu zamana kadar karışıklığı sever e, formunda ilerlerken şu anda öyle değil yani. E, onun için altında sert yükselmelere e, şuradaki yükselişin çok güven vermediğini düşünüyordum şahsen ama dediğim gibi yani bin dokuz yüz beş bin dokuz yüz yirmi üzeri duruşlarında e, güç göstergesi olduğunu da teknik olarak söylemiştik. Kaldı ki e, dün sert satışta bakın tutunduğu yer çok manidar. Burada mesajı bana bize çok güzel veriyor. Bakın beni yakından takip eden arkadaşlar bilirler. Şurada uzun süredir çalışan yani bir buçuk yıldır çalışan bir trendimiz var. Her daim çarptıktan sonra sekti. Altın gümüşe nazaran daha kuvvetli söylemiştik. Altınlarımızı kesinlikle satmıyoruz. Çünkü dipten toplatmazlar demiştik. Her defasında da öyle oldu. Yani şu seviyelerde satamayan, iki bin yirmi iki bin otuz seviyelerinde satamayan arkadaşlar e gördüğünüz gibi ne zaman çıksa tekrar eski seviyelerine doğru geri geliyor. Yani öyle dipten toplama, yukarıdan satma durumu yok. E, yani çok kar marjı geçmiyor açıkçası amatör yatırımcı için. Yani bizim gibi amatör yatırımcılar için. E, şimdi biz tekniğe bakacak olursak arkadaşlar gördüğünüz gibi şahane bir çalışan trendimiz burada. Ben bunu önceden de söylemiştim. Twitter'dan beni takip eden arkadaşlar bilirler. bin sekiz yüz elli test edilecek demiştim ben. Ee, bazı arkadaşlar sinirlenmişti bu tweetim üzerine ama gördüğünüz gibi bin sekiz yüz elli dört, bin sekiz yüz kırk yedi hatta denendi. Hatta şöyle trend altına ufak bir taşmayla bile tekrardan topladı. Şimdi normalde ben ne demiştim arkadaşlar? Beni gene takip edenler bilirler. Çok ekstrem bir olay olmadığı sürece şuradaki görülen, gördüğümüz trend hattı kırılmayacak demiştim. E gördüğünüz gibi üzerinde kapattı. Bugün de bunun üzerinde devam ediyor. Bakın ufak çaplı geri çekilmeler hala mümkün, makul. Yani ben açıkçası altında düşüşün tamamen bittiği kanaatindeyim. Yani buradan alacağı güçle birkaç gün burada vakit geçirip hareket buradan gümbür gümbür yukarılara doğru gidebilir. Ve e, özellikle bin sekiz yüz altmış altına hala inmediği sürece hareket net bir şekilde yukarı. Burada bizim asıl takip etmemiz gereken seviye bin dokuz yüz altmış üç direncidir. Bakın arkadaşlar burada çok kuvvetli bir direnç oyna-, oynuyor bin dokuz yüz altmış üç. Ve evet bin dokuz yüz altmış üç bandı, bu bin dokuz yüz altmış üç bin dokuz yüz yetmiş iki bandı aralığı bizim için burada önemli. Yani bin dokuz yüz yetmiş beş üzeri artık kapanışlar gelmeye başladıktan sonra bin dokuz yüz seksen bir e, de denebilir buna. Yani bin dokuz yüz seksen bir üzeri kapanışlar gelmeye başladıktan sonra net bir şekilde artık altın kafasını önün, yönünü yukarıya çevirmiş demektir. demektir. Ee, ama hani belirsizliklerin hala devam ettiği dönemde bu hareket böyle bunun üzerinde sıkışarak devam edebilir. Ee, şuradaki görünen işte e, flag formasyonu da sıkıştırabilir. Aşağıdan gelen e, trend de, uzun süredir gelen trend de bizi sıkıştırabilir. Ufak tefek taşmalar trendi bozmaz. E, bir Mart satışı tekrardan işte Biden'ın gelişi, Biden'ın korona kaynaklı ülkeyi kapatışı ki Biden'ın da başkanlığı mazbatayı eline alıp yani tekrardan işte e, o tuğrayı eline alıp imza yetkisini eline alması süreci bayağı bildiğim kadarıyla uzun sürebilir. E, Yani bu süreçte de tekrar Biden'ın yetkileri eline alıp ülkeyi kapatması da uzun sürebilir. Hani ülke kapanırsa çünkü altında düşüşler görebiliriz. Onun için e, yani Amerika kapanırsa. Onun için kısa vadeli ben altında e, hani ufak tek tek çekilmeler olabilir. Bir Mart çekilmesi olabilmesi için de kesinlikle külli bir kapanma olması gerekiyor Amerika'da. O da kısa vadede pek mümkün görünmüyor. Arkadaşlar bir de platin analizi yapalım platin yatırımcısı arkadaşlarımız için. Ne demiştik? Yatay hareket başladı demiştik. E, dikey hareketin yani yukarı doğru hareketin başladığını söyleyebilmemiz için bakın arkadaşlar burada bir kanalımız var. Şöyle yükselen bir kanal var. Hareketin artık e, yatay hareketten çıktığını ve bence artık hareketin yukarı başladığını söylemiştim. Gördüğünüz gibi bakın şurada yani benim altı aydır e, Twitter'da paylaştığım gibi ya da iki aydır YouTube'da paylaştığım gibi e, şuradaki Fibonacci'ler o kadar şahane çalışmış ki yukarıdan sekiyor, aşağıdan hareket arkadaşlar burada sıkışmaya devam ediyor. E, bizim için arkadaşlar dokuz yüz on beş ve dokuz yüz yirmi dört üzeri platin kapanışları artık hedefimizi tekrardan bin seviyelerine doğru çeker. Gördüğünüz gibi bakın buradaki yatay düşen, buradaki düşen hareket artık yatay harekete bırakmış kendisini. E, platinin uzun vadede kesinlikle çok e, karlı olacağını söylemiştik. E, daha önceki videolarımızı izleyebilirsiniz. Bunlarla alakalı hedeflerimiz çok yüksek. Yalnız bin kırk üzeri, bin elli üzeri kapanışlar gelmeden net teyit alamayız. E, onu da söylemekte fayda var. Arkadaşlar koronavirüsünün çok fazla arttığı dönemlerde e, dikkatli olmanızı tavsiye ederim. Herkese sağlıklı günler ve bol kazançlar dilerim.